Değerli izleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Evet, Rusya'ya beklenen cevap geldi. Bu konuyla ilgili bütün yanıtları şimdi size yayında vereceğim. Evet, Türkiye'den tokat gibi cevap geldi. Zaharova çıldırdı. Açtı ağzını, yumdu gözünü. Evet, Şuşa'ya göz diken Rusya'ya cevap Sayın Çavuşoğlu'ndan geldi. Evet, Kırım cevabı. Sayın Çavuşoğlu Rusya'nın gözünün içine baka baka Ukrayna'ya uçtu. Şuşa'ya sen misin yan bakan? Sen misin saldırtan? Sen misin Nahçıvan'a saldırtan? Gitti Rusya'nın en yumuşak karnı Kiev zirvesinde, Kırım konulu Kiev'deki zirvede Kırım'ın işgale uğradığını ve bu ilhakı ve işgali hiç tanımayacaklarını, Rusya'nın burada bir oldu bitti yaptığını, o toprakları çalmaya çalıştığını ve bunun sonucunda o topraklardaki haklarımızı, evet bizim de haklarımız var orada, Türkiye'nin de tarihi mirası var, sonuna kadar savunacaklarını, Kırım Türklerini bırakmayacaklarını belirtti. Bütün dünyaya çağrı yaptı. Kırım'ın ilhakına tepki gösterin, Rusya'ya tepki gösterin. İnanılmaz sert sözler. Evet, Sayın Çavuşoğlu şu anda buradaki cevabı bir Turan cevabıdır. Özellikle Kırım'a, evet Kırım'a yapılan bu işgali bütün dünyaya haykırarak Şuşa'da yapılan o işlemlerin cevabını buradan vermektedir. Yani Rusya'ya anladığı dilden konuşmaktadır. Ukrayna'da Kayı selamıyla karşılandı. Evet, Sayın Çavuşoğlu Ukrayna'da Kayı selamıyla karşılandı. Ukrayna Başbakan Yardımcısı Oleg Uruski tarafından karşılanan Çavuşoğlu, evet, Ukrayna'ya sahiplenen o güçlü, o güçlü sesi haykırdı resmen. Çok sert konuştu. Ukrayna'nın işgalini tanımadık ve hiç tanımayacağız ve tanıttırılmasına da müsaade etmeyeceğiz. Rusya'nın bu ihmalkar ve işgalci tavrı ve hırsız ev sahibini bastırır tavrına meydan okurken Kremlin'deki Zaharova'dan açıklama geldi. Diyor ki, Kırım konulu Ukrayna'daki Kiev zirvesine katılanlar, evet onları not ettik diyor. Aynen bu cümleyi kullanıyor Zaharova. Ve öyle ki, evet öyle ki Zaharova bu cümleleriyle tehditler savurmuş oluyor.
Zaharova, evet, Kremlin'in, evet Kremlin'in cadısı diyebiliriz kendisine. Çünkü hiç ağza hoş gelmeyen sözler kullanıyor. Ne demek tehdit dili? Ne demek toprakları hakkında konuşuyormuşuz? Ne demek? Sen Şuşa'nın dibinde yaptığın nedir Zaharova? Senin Şuşa'nın dibinde yaptığın nedir? Haftalardır Azerbaycan'a karşı yaptırdığın nedir? Rusya haddini aşmıştır. Rusya sınırını aşmıştır. Rusya devlet özelliğini yitirmiştir. Artık dünyanın Rusya'dan kurtulması lazım. Görünen köy kılavuz ister mi? Zaharova'nın şekeri çıkıyor. Hemen kuaföre gidiyor. Hemen saç yaptırıyor. Hoplasan da zıplasan da Zaharova, Kırım işgal altındadır. Türk mirası vardır orada ve Ukrayna Meclisi de oradaki Türk mirasını tanımaya başlamıştır. Ama bilin ki biz sizin yaptıklarınızı iyi biliyoruz. Nahçıvan'ı, Kelbecer'i ve Şuşa'yı günlerdir ateş altında tutuyorsunuz. Azerbaycan ordusuna Rus askerlerinin arkasına saklanarak ateş eden Ermeni çetelerinin ne halt yediğini iyi biliyoruz. Bunlara tepki gösteren, bunlara uzun zaman sonra nihayet tepki gösteren Bakü yönetimi, evet Bakü yönetimini hiç takmayarak yine Ermenilere saldırılarını yaptırmaya devam ediyorlar. Niyetleri bozuk. Ve Azerbaycan bu saldırılar yapılıyor, anlaşmalara uymuyor dedikçe Rusya Savunma Bakanlığı'ndan gelen cümle aynen şu şekilde. Diyor ki Rusya Savunma Bakanlığı, ateşkesi Azerbaycan deliyor diyor. Evet, ateşkesi Azerbaycan deliyor diyor. Ya bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu değil mi? Böyle bir şeyi kabul etmek mümkün mü? Böyle bir şeyi istemek mümkün mü? Bu yapılanlara karşı her zaman tepkimizi koyacağız. Kopmaya da devam edeceğiz. Çünkü bilesiniz ki, bilesiniz ki artık milletin sabrı kalmamıştır. Karabağ'da ve Kafkasya'da Rusya sınırı aşmıştır. Devlet özelliğini yitiren tavırları sergilemeye devam etmiştir. Putin öyle çıldırma. Hiç hiç öyle çıldırma. Sen Şuşa'da yaptıklarını biliyorsun.
Yani daha yeni ateş açtılar. Biz de Türkiye olarak, Sayın Çavuşoğlu olarak gideriz, bu zirveye katılırız ve dünyaya oraya işgal ettiğini haykırırız ve seni pişman ederiz. Bakın şimdi zirvede. Evet, zirvede Sayın Çavuşoğlu. Dünyaya ayağa kaldırdık. Dünyaya ayağa kaldırdık. Evet, Rusya yumuşak karnı Kırım'dan iyice rahatsız etmeye başladık. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Ukrayna'nın başkenti Kiev'de düzenlenen Uluslararası Kırım Platformu'nda kuruluş zirvesinde bir dizi etkinliğe katılarak ülkelerle görüşerek Kırım'la ilgili Rusya'ya her yönde müeyyideyi nasıl uygularız onu görüştü. Rusya'nın tamamen en hassas olduğu bölge için durmayacağız, bu bölgedeki işgale son vereceğiz diyerek Şuşa'ya yapılanın karşısında tokat gibi Rusya'ya cevabı verdi. Bekliyordum böyle bir cevabı. Kahraman kardeşlerimizin topraklarını devamlı rahatsız edeni de biz de rahatsız ederiz. Kahraman kardeşlerimize öyle mütecaviz hareketler yaparak Laçin'den bütün bölgeyi silah deposu haline getirenlere de biz de dünyayı dar ederiz. Öyle kolay bir şey değil. Kardeşlerimizin gururuyla oynamak, kardeşlerimizle uğraşmak öyle kolay bir şey değil değerli izleyenler. Biz de Kiev'de Sayın Çavuşoğlu'nun sen misin böyle yapan mükemmel bir adımla Allah razı olsun. Evet, şunu söylemek istiyorum. Allah razı olsun. Sonuna kadar yürekten, içten ve Sayın Çavuşoğlu'na sonuna kadar en güzel teşekkürlerimi iletiyorum. Bakın, şu zirvedeki diğer ülkeler cılız cılız konuşurken Şuşa'yı rahatsız edene anladığı dilden konuştuk. Sen Şuşa'yı rahatsız edersen ben de Kırım'ı rahatsız ederim dedik ve Zaharova Kremlin'de sinir krizleri geçirerek bugünkü tehdit açıklamalarını yaptı. Hadi oradan. Hadi oradan Rusya. Evet değerli izleyenler, tekrardan Turan için Türkiye'nin hamlesi nedir diye size hep söyledim. Eğer Rusya ileri gidersen biz her yerde o toplantıları ve zirveleri yaparız. Rusya'yı kuşatıyoruz. Bunun da hamlelerini yavaş yavaş görüyorsunuz. SİHA'lar ilk adımı. Rusya zora girecek. Rusya zora girecek. Lütfen dirayetli olalım, güçlü olalım, umutlu olalım. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye, yaşasın Turan.